Sağ sol el alıştırması. Önce kendi kendimize pratik yapacağız. Daha sonra bu alıştırmayı çalmaya başlayacağız. Önce bakalım sağ elimizde nasıl fa'da alttan geçiyorduk. Sonra üstten geçerken de üçüncü parmağımıza geçiyorduk. Yani do, re, mi, birinci parmağımıza basarken fa'yı atıyoruz ve devam ediyoruz. Önce bunu yapalım. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bu gidiş. Sol elin gidişi de 5 parmaktan sonra üstten geçeceğiz. Üçüncü parmağımızla la'yı atlayacağız. Do, re, mi, fa, sol. 3 ile atlıyorum basarken. La, si, do. Atladığım zaman parmaklarımın tuşlara yerleşmesi gerekiyor. Pozisyonumu korumam gerekiyor. Tekrar gösteriyorum. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Sol elim. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Sağ elimin rakamlarını söylüyorum, parmak numaraları. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Sol elim. 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Dönüşler de şu şekilde. 5 parmağım bittikten sonra mi'ye 3 ile dönüyordum. 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Bu alıştırmayı defalarca yapalım. 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Basmazken geçmeye çalışmak birazcık zor olur. Basarken geçerseniz daha kolay olur. Sol elime bakalım. Önceden 5'e 3 yapmıştık. Şimdi tam tersi olacak. 3'e alttan geçiyorum artık döndüğüm için bunda. Aslında sağ ve sol el biraz zıt. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Buna biraz çalışalım. Şimdi alıştırmamıza bakalım. Alıştırmamız tamamen bir vuruşluk notalardan oluşuyor. Bu yüzden sadece notalarını söyleyerek çalacağım. Siz süresiyle, notasıyla çalabilirsiniz. Başlıyorum. Birinci parmak ve beşinci parmak do'da bekliyor. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, La, sol, fa, mi, re, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Tekrar. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do.